En soldan biri resleyerek giriyor.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Uzun geliyor.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Keskin balta bize çılsın. Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyim var baba hırsım. Çok iğrenç benim kısmım bro.
Helal.
<laughs> Evet kızdım, kafa siktim, sesi kıstım. Ama sorun yok, zaten kaçırmış. Saklar silah patlar, sadece yavrum seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, C D bas, parayı aktar. Ticaretleri var, maske gözü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar. Em, oğlu, el oğlu, hormonunda avlanma. Orada burada beni arama. Masa şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma. Cehennem bura Almanya. Üç beş altı değil Alanya. Burası serin bandana. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennem.
Bana da bastı, yukarıda da var.
Nëse jote
Helal.
e du më vetëm, s'kam nevoj për ty e jo, edhe vetëm në theo, s'në më zan jam kneo. S'ne ban, s'ne ban, s'ne ban, s'ne ban, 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 ban. Edhe nëse s'ban, s'ban, dan, dan. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti dan, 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 bun, bun. Edhe nëse s'ban, s'ban, dan, dan. Bet you wanna taste it, bun, bun. Bet you wanna taste it. E di që ti dan, dan, dan. Hajde merë mi, kem nëse e do një qikën. King get it, I just frikën.
On can.
Hajde merë mi.
Rocky, ne yapıyorsun lan? Iedereen is bij hier, Aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Saf, tamam. Saf, tamam. Safi is goed, tamam. Saf, tamam. Safi is goed. Waar is die vloes? Is er geen euro? Wat kom je doen? Waar is die arbeid? Para voor die para, hier wordt niet gepraat. Kijk, hoe me staat de parkplaats? Shafir langs de vaartwijk. Is gelijk O V op Kanaaleiland. Met miljonairs in de ghetto. Ik ben van Utrecht, vroeger altijd petto. Daarom pak ik Duitsland, grappig hoe die rap loopt. Er wordt er getekend, staan er minimaal zes O's.
Piçe bak, kanlı kanlı.
Iedereen is bij hier, Aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman.
Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Safi is goed, tamam. Hollanda iş haram. Audi R S, Alman. Big S, Esmer, eti karam.
Nerede bu?
Batu flex in the club. Moje şampanya patladı. Spotify sundu milyonlar ama Batu flex still on the track. Se- Senin hesabın dolu borçla. Ben geliyorum oraya Porsche'la.
Arka.
Audi R S geldi otomat.
Lan.
İşle bediş doşla.
Iedereen is bij hier, aslan. Voor die floes, die para, plankgas. Pakken die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Bei Überraschung, als Kind kommt mit A B, Kurtar Vadisi nicht Tabaluga. Burası harbi, sevdere aktif, Zero neuf logo auf Plakanuga.
Oy.
Okle Jacket, im Block Express, Dreh an Royal Kopf, sei wie Rocket.
Bu ne?
Mit D Z, Istanbul Hotel.